Merhabalar. Öncelikli olarak ben Mehmet Enes Gün. Ankara'da bulunan BIMCrone Teknoloji bünyesinde BIMCrone isimli bir yazılım geliştirdik ve BIMCrone yazılımını tanıtmak adına Yapı Fuarı'nda yer almaktayız. İnşaat mühendisiyim. Firma içerisinde BIM uzmanı olarak görev almaktayım. Yapı Tech Garaj bünyesi girişimciler için oluşturulmuş bir alandı ve biz de bu alanda bulunmaktan gayet keyif aldık. Kendi geliştirmiş olduğumuz BIMCrone yazılımını sizlere tanıtıyor olmaktan, sektör paydaşlarıyla bir araya gelmekten ve tıpkı bizim gibi girişimci olan firmalarla tanışmaktan da büyük keyif duyduğumuzu söyleyebilirim. İkinci olarak önümüzdeki sene Yapı Fuarı bünyesine katılmak isteyen girişimci firmalara da şunları söyleyebilirim. Sektör paydaşlarıyla bir araya gelmek, işbirliği fırsatlarını değerlendirmek ve neler yapılabileceğine dair fikir edinmek, kendi yazılımlarınızı, girişimlerinizi tanıtmak adına burada yer almanızın sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum. Katılmanızı tavsiye ederim.